Evet, bugün Brawl Stars yeni bölümle karşınızdayım. Yani ilk defa çekeceğim. İlk önce oyunun sesi iyi gibi. Hemen görevler yapacağız. Görev seçelim. Leon olsun.
Let's go!
Leon'un görevi nedir? on beş yüz düşman yok et. Yani ilk önce şuradaki görevlere bir bakalım. Telefon. Üf. Ah, tamam, şimdi daha rahat oldu. Aa, bari şu aşamalıları yapalım. Aynen, aşamalıları yapalım. Sizlerden arkadaşlar süper beğeni bekliyorum. yirmi like gelirse gelecek. Burada ne seçilir? Ben ip Colt seçeceğim ya. Bir de arkadaşlar ben hep bilgisayar, telefondan oynadığım için, tablet üzerinden oynadığım için bilgisayar bana zor gelecek. Ben artık bir dakika.
Too pretty for pain.
Hadi bakalım, sen git oraya. Çok iyi.
I'm too good.
Hayır ya.
Too pretty for pain.
Çok iyi. Bayağı vurdu. Yalnız bizim oradaki adamlarımız, adamlarımızın ölmemesi lazım. Tamam, gel sen şöyle.
I'm too good.
Sen gel şöyle. Random, random attım. Dünyadaki en kötü şey random atmaktır arkadaşlar. Bunu bilin.
Time for trouble.
Tamam. Maç bizde.
Countdown to chaos.
Evet. Au, au, au.
Bye bye. I'm going up to the big jungle gym in the sky.
Dayanman lazım Rico. Rico hadi dayan. Tamam, bu maç bizde. Saldık arkadaşlar ve ilk maçımızı kazanıyoruz. Abone ol. İyi bari, en azından çok görevli olmuş oldu. Aynen. Başka görevlerimize bakalım.
Ee, bakalım. Gale'la beş maç kazanalım. Gale'la mı? Ben Gale oynam
Upgrading.
Ben Gale oynamıyordum ki. Ondan o düşük kupadadır. Ya.
Geology rocks!
Abicim ben Ge ya. O Pam'in çok yeri varmış.
My tools ain't for fools.
Kesin iyileştirme görevidir ha. Hasar ver.
My tools ain't for fools.
Ne ha? Ve savaş topu girelim.
My tools ain't for Geology rocks.
Amacım hasar vermek. Maçı kazanmak değil şu an.
This is my front yard. Oh, you'll pay for this.
Bayağı hasar verdim.
Wham bam, here comes Pam!
Şimdi
Nuts and bolts.
Öyle.
My tools ain't for fools.
Hayır, çok güzel. Öl.
Oh, you'll pay for this. I'll fix you up.
Buraya gelmesin mi? Hank'ciğim, Hank'ciğim.
Nuts and bolts.
Ya nasıl kazanamadık ya?
Wham bam, here comes Pam!
Come with me, little human. Time for an adventure.
Arkadaşlar, arkadaşlar ismim Heros Timere bu korkusuz kahraman demek. Çok basit isim şu an.
My tools ain't
Neyse şu an amacım kupa kazanmak değil.
I'll fix you
Y T Store Bu takım görünce midem bulanıyor ve gol yedim. Adam trick shot atmadı. Trick shot atmadı. Yes. O bayağı şey oldu.
My tools ain't for fools.
Çok yüksek kupada değil. Niye kazanamadık ki? Olsun, umarım kazanırız. Arkadaşlar like atmayı bir düşünün.
My tools ain't for fools.
Şu an gecenin Fenerbahçe maçını gidebilme herhalde. Salaklar gitti. Şey oluyor. Elendiler ya. Neyse Avrupa Ligi'nde yaparız. Galatasaray torba atmaya başladı orada.
Wham bam, here comes
Başarılı falan dilemiyorum Galatasaray'a. Hadi bakalım.
Don't be crying.
Anasını sattım şikelerle dolu bir iki haftada bir gün.
Oh, you'll pay for this.
Helal lan. Tekrar oynaya basayım bari. Hadi bakalım. Janet gelmedi de diğeri geldi.
Wham bam, here comes Pam. You, you'll pay for this.
Ya bu buranın nasıl nasıl vurabiliyor ya?
Pay for this.
Ya yürü git ya. Canıma tak ettin lan sen. Ya yürü git ya. Agresif ol, atıyorum.
You, you'll pay for this.
Tövbe yarabbim alemin ya. E bizim Carl niye bir şey yapamıyor? Ay işte anasını.
My tools ain't for fools.
Carl demişim.
Oh, you'll pay for this. My tools ain't for fools. Oh, you'll pay for this.
Tövbe yarabbim ya.
Wham bam, here comes Pam. Oh, you'll pay for this.
Helal.
Nuts and bolts.
Adam yanıma gelecek ya. Abi çok bebek oldum baby shark gibi ya.
Oh, you'll pay for this.
Here comes Pam!
Adam aksesuar kullanması işte aksesuar sıkıntı. Adam ol. Tamam öldü. Tamam ben sakın olmayayım.
You'll pay for this. Repair.
Baby shark doo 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 doo.
My tools ain't for fools.
Bir şey yapamadım. Hiçbir şey yapamadım.
My tools ain't for fools.
Sen git.
You'll pay for this.
Benim canım da olsun bir. Adam açacağım. Devam ediyoruz. Bir maç daha yapalım. Yani üç maç daha işte şu Pam'in görevlerini bitirelim. Şuradaki sol alt köşedeki görevleri de açalım. Aşamalarının iki tane ödülünü de açalım, ondan sonra videoyu kapatalım.
Wham bam, here comes
Arkadaşlar abone ol ya. Ya ne yapıyorsun ya? Ya abi adam random geldi ya. Kardeşim sen bu yapıyı çökertmeye mi geldin?
Nothing to salvage.
Ya abi.
Wham bam, here comes
Delireceğim ya, delireceğim ya.
My tools ain't for fools.
Ha beni de şey yapın.
My tools ain't for fools. Oh, you'll pay for this.
Ya yeter be. Ya mal mısın? Otizm ne olur?
Sakin ol be. Savaşta bu görev var mı ya?
Wham bam, here comes Pam!
Gidelim çift hesaplaşma oynayalım ya. Daha çok işe yarar ya.
My tools ain't for fools!
Tutalım şunu. Arkadaşlar şimdi mesela bu oyun Minecraft gibi olmadığı için burada kesmeyecek yer ben bulamıyorum. Ancak kayıt almadan önceki ve tekrarda bir kesiyorum. Benim görevim hasar vermek yoksa ben de hasar veriyorum.
Nuts and bolts.
Sadece hasar vermek. Ya ne yapıyorsun sen? Bak bari ölme. Ölme Allah'ını seviyorum. Oğlum onu atlasana.
My tools ain't for fools! Repair, reuse, recycle!
Of.
Oh, you'll pay for this!
Çok iyi, bunu da al. Bunu, bunu da aldık. Helal be. Çok iyiyiz. Kimse bizi oynayamaz. Bari o bayağı iyi aslında da. Bari şu görev bitsin de öyle videoyu kapatalım. Bu biter. Alttık zaten bitti. Ortadakini üç maç daha kazanırsak. Yo yo.
Wham bam, here comes Pam!
Mayorlar var. Onları kesin takıma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık Brawl Stars videolarına başladım. Beni desteklerseniz çok teşekkür ve mutluluk duyarım. Majorlar öldü. Mayorlar, majorlar. Artık ne deniyorsa. Piper var. Piper değil mi? Benim görevim hasar vermek. Ben hasar vermek zorundayım. Hasar adam o Piper var.
Oh, you'll pay for this!
Aga be, okları anladı Lazali. Oğlum öleceğim. Gelme lan. Gelme abicim, git başka başkalarıyla savaş. İmparator Adanalıyı. Goy goy goy.
Wham bam, here comes Pam!
Like the rhythm of your heart.
İmparator. Abicim sen almak zorundayız ya. Vallahi sen almak zorundayız.
I'll fix you up.
Efe bas. Tamam ya, artık salsak da sıkıntı yok.
Oh, you'll pay for this.
Gel. Çok güzel.
Oh, you'll pay.
Yapabileceğim bir cacık hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Siz de gördünüz.
My tools ain't for fools.
Bu arada kupamız da iyi ha bu arada. Ama uzun zamandır hiç yaz tatiline girdiğimizden beri hiç oynamadım ha. En son okullar kapanmadan önce oynadıydım. Okullar açılınca nasıl olacak? Yeni bir lise hayatı başlıyor. Aga be, ortaokul. Aman üf, bitti gitti çok şura. Bak bakın anılar aklıma geliyor ama ve lakin sonunda üç haneli bir tane var ya, o bizi öptü öptü. Tamam ben yine nitelikli bir okula gittim ama öptü yine de.
Wham bam, here comes Pam! Oh, you'll pay for this.
Of. Mal gibi. Abim telefonun oynadı, acayip belli ha. Mal gibi oynuyor çünkü. Bu kadar. Yani bunun açıklaması yok.
My tools ain't for fools.
Neyse, iki maçımız kaldı. Videoları kesmeyeceğim çünkü izlenmiyor. İzlenmediği için de sıkıntı yok. Abone ol.
Wham bam, here comes Pam!
Sen hangisine gideceğim, ben bunu alayım. Hasar görevimiz de var yalnız. Onun acaba hangi yaptığını Evet.
Nuts and bolts.
Maisie. Maisie tehlikeli şu an. Arkadaşlar ben videoyu sabah atacağım. Eğer çok izlenirse ikinci videosunu da çekeceğim. Yani ne yapıyor? Minecraft çekebilir miyim işte. Uyuyacağım, uyanacağım, sabah namazımı kılacağım. Ondan sonra güne başlayacağım. Şimdi ben uyanacağım, on iki olacak. üç, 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 üç almayayım böyle hayat. Namazı kıldıktan sonra benim için gün başlıyor arkadaşlar. İşte işte ben. Namazı kıldıktan sonra gün başlamalı. Öyle tekrar çalış uyumamalı. Valla net oldu, net oldu bana. Abi şu adamı bir öldüremediniz lan. Vallahi billahi.
Oh, you'll pay for this.
Oh. Ha, bizimki hakkı rahmetine kavuştu.
Onları alalım. Gel gel. Ee, adam hep alacak. Sen neyin, neyin artistini yapıyorsun? Ben anlamıyorum ki sen. Şuraya at ben alayım.
Repair, reuse, recycle. Oh, you'll pay for this.
Oh my god. Hello.
Wrap it.
Ben hiçbir şey demiyorum ya. Ben hiçbir şey demiyorum. Harbiden hiçbir şey demiyorum.
Wham bam, here comes Pam!
Hadi tek hesaplaşma girelim. Bunu hiç oynamadım da ortaya. Ha al aşağı. Bu eski mod. Hatırladım.
Wham bam, here comes Pam!
Burada direkt adamlara dalmak en mantıklısı ama ve lakin. Neyse alalım şunları ya. Bizim adam almamız lazım. Ama nasıl adamlar? Gel. Benim seni almam lazım.
Oh, you'll pay for this.
Adam bana değdirecek neredeyse. Abo kit var. Kit acayip sıkıntı. Gel. Kit al onu bari be. Bari bir işe yara be. Helal be kit. Bir kişi daha gitsin de ondan sonra. Sıkıntı yok. Orada bir adam var. Bari bana doğru gel de alayım senin aklını. Tamam ya. Gel. Beni aldı zaten. Hiç yapabileceğim hiçbir şey yok.
Nuts and bolts.
Hiçbir şeyim yok zaten.
Scrap it.
Bize direkt sekiz mi geldiydi şimdi?
My tools ain't for fools.
Aynen. Son bir maç daha kaldı. Ondan sonra ödülleri açıp kapanış. Uzun olacak ama değecek. Belki bir gün ünlü olursam güzel olur benim için. O Finx miydi aşağıdaki? Ben yeni Brawl Stars hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Wham bam, here comes Pam!
Finx. Onun atışları tehlikeliydi, evet. Bir tek onu biliyorum. Hiç yüklere gitmeyeceğim. Direkt adam almaya yöneleceğim. Hoppa çakal.
Nuts and bolts.
Ya git.
Tam burada olmamız iyi oldu. Gel git gel git şeklinde adamı alabiliriz de bu adam da bize geliyor fa. Çaktırmadan çakka.
Oh, you'll pay for this.
Of.
Wham bam, here comes Pam!
Hadi bu sefer alacağız. Video bayağı uzun oldu. Bir otuz kırk dakikalık olmuştur ha. Neyse izlenir. İnşallah. Ümit ediyorum.
My tools ain't for fools.
İki kişi gitti. Mortis. Aa, Ali. Ulan beleşçi seni lan. Olsun al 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 al. Ne kadar. Bu bana gel gelme be ne olur. Allah, bu beni alabilirmiş ha.
Nuts and
Burnumu kaşıyordum. <gasps> Burnumu kaşıyordum bu arada. Çok iyi çok iyi çok iyi. Lily tehlikelisin abim. Abim benim seni ben seni sevmiyorum.
repair, reuse, recycle.
Ben tarete basmadım ya. Adam bu arada aksesuar basıp yanımıza gelebilir. Dikkat edelim. Artık sıkıntı yok dayı. Eşya devam.
Nuts and bolts.
Oh my god. O dislike al ters çevir. Siz anladınız. Ve görevlerimiz de bitiyor.
My tools ain't for fools.
Yani bunları başka bir videoda toplarız. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizler de seviyorsunuz. Diğer videoda görüşünceye kadar da olduğu gibi sevgiler, saygılar.